Herkese selamlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün verimli ders çalışmak için 11 öneride bulunacağım. Umarım bu önerilerden birkaç tanesi sizleri yakalar. O zaman hemen birinci önerimiz ile başlayalım. Birinci önerim, çalışmaya başlamadan önce masamızın düzenli olması. Çalışmaya başlamadan önce masamızın düzenli olması bize ekstra faydalı olacaktır. Çalışma masanız ne kadar sade olursa beyninizin o kadar rahatladığını düşüneceksiniz. Masanızın dağınık olması beyninize çok sinyal gittiği anlamına gelir. Bu nedenle masanızın toplu olması sizi verimli çalışmaya itecektir. O yüzden masamızı bundan sonra hep toplu tutmaya özen göstereceğiz. İkinci öneriye gelecek olursak, ikinci önerim haftalık program yapma. Haftalık program çıkartmak sizin elinizde. Ben saat saat program hazırlamayı önermiyorum. Fakat gün içerisinde hangi dersleri çalışmanız gerektiğini ayarlamanız ve belirli saat arasında sıkıştırmamanız sizin için çok etkili yöntem olacaktır. Çalışmalarınız sabah saat 8 ve akşam 10 arası olmalıdır. Her gün mutlaka paragraf çözmeniz gerekmektedir. Bu öneride ders dağılımını çok iyi yapacağınızı düşünüyorum ve sizin ellerinizle bırakıyorum. Gelelim üçüncü önerimize. Üçüncü önerim telefon bildirimlerini sessize almak. Ders esnasında telefonun titremesi veya ekran ışığının yanması sizin dikkatinizi dağıtır. Bu bildirimler sayesinde merak duygunuz oluşacak ve odağınız bozulacaktır. O yüzden ders çalışırken sosyal medya hesaplarınızın bildirimlerini kapamakta fayda var. Bu şekilde kafamız dağılmıyor, dikkatli bir şekilde derslerimize ağırlık vermiş oluyoruz. 1-2 saat sonra sosyal medya hesaplarınız sizi bekliyor olacak ve çok fazla şey kaçırmış olmayacaksınız. Dördüncü önerim ise şu şekilde. 40 dakikada bir mola ver. Ders çalışırken özellikle 40 dakikada bir 10 veya 15 dakika mola vermenizi tavsiye ediyorum. Saatlerce ders çalışmak yapılan en büyük yanlışlardan biridir. Bir süre sonra verimimizi kaybedeceğimiz için zamanımız boşa gidecektir. Beşinci önerim. Televizyondan uzaklaş. Mola aralarında veya yemek yerken bile tekrarlarını izleyebileceğinizi düşünüyorum. Siz de benim gibi düşünün ve televizyondan geri çekilin. Altıncı önerim ise sessiz ortamda çalışmak. Ders çalışırken konsantre olmalısın. Çalışırken en önemli şey konsantre olmaktır. Konsantre olmadan hiçbir şey öğrenemezsin. Konuşmalar, gürültü, müzik konsantrasyonu ve dikkati dağıtır. Bu yüzden sessiz ortamda çalışmak faydalı olacaktır. Yedinci öneriye gelmiş olursak, gerekli uygulamaları silip yerine plan yapma uygulamaları, alışkanlık uygulamaları gibi uygulamalar yüklemek. Bu uygulamalar sayesinde veriminiz artar. Çalışmalardaki karışıklık ortadan kalkar ve düzen gelir. Kendimize olan güvenimizi daha da arttırırız. Derslere daha motive olmuş şekilde çalışırız. Plan yapıp çalışacağımız dersleri aksatmadan halledebiliriz. Bu öneri de bittiğine göre birçok kişinin hoşuna giden öneriye gelelim.
Ve 8. önerimiz. 8. önerimiz kendini ödüllendir önerisi. Hedefine ulaştığında kendini ödüllendirecek bir yol düşün. Çalışmanın ortasındaysa hızlıca bir yürüyüş yapabilir ya da favori şarkını dinleyebilirsin. Eğer çalışman bittiyse oyun oynamakta, video izlemekte ve arkadaşlarınla sohbet etmekte özgürsün. Çalışma arasında moladaysan derse geri döneceğini unutma ve sadece birkaç dakika daha sesine asla kulak verme. Evet, geldik 9. önerimize. Kitap okumaya özen göster. Kitap özgürlüktür. Kitaplar bizi zamanda ve mekanda bağımsız kılar. Kitap okumak bilişsel, sosyal ve psikolojik gelişime katkı sağlar. Tahmin edilebileceği gibi en önemli katkılarından birisi dil gelişimidir. Kelime haznemiz bollaşır ve böylece çalışırken verim alacağımız en büyük katkılardan biridir. 10. öneri, arkadaşlarını iyi seç. Aksel Özbay'ın da dediği gibi sen en çok vakit geçirdiğin 5 kişinin ortalamasısın. Arkadaşlarını iyi seç. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaş seçiminiz çok önemli. Kafa dengi olan birkaç arkadaşın ile bir grup kur ve ders dışında başka konu konuşulmasın. Günlük planlarınızı ve yapamadığınız soruları yazın. Kanka buralar yıkılıyor, çözdüm bütün soruları, yapamadığın soru olursa atarsın gibi hareketlenmeler sizi ileriye götürecektir. Tabii ki unutmayalım ki grubun kuralı ders dışında bir şey konuşmak yasak. Geldik 11. ve sonuncu olan önerimize. Ders çalıştığın mekan genelde aynı olmalı. Farklı mekanlar derse odaklanmanızı etkileyecek ve o ortama ayak uydurmanız vakit alacaktır. Ve tabii ben yatarak daha iyi çalışıyorum diyerek kendini kandırma. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Gelecek videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.